Ohohohoho!
Helal, çok iyiydi.
Abi nasıl bayıldı o?
Süper.
Gördün mü? Sezgin.
Çok iyiydi.
Kafanın ucu görünüyor sadece Sezgin. Şurada adam.
Abi şurada
Termal var, termal alın. Ben alıyorum. Aldın mı kanka? Tamam.
Ter termali aldınız mı abi?
Kamuflaj var.
Aldık aldık.
Kamuflaj var burada. Haydi arazi olalım. Kamuflajı da alın gidelim. Hadi Kadir.
Sistem bir şey görmüyorum ki amına koyayım. Heh. Ne kadar sis attık lan öyle. Bayağı bir atmışız. Tam önümüz dolu ya. Şu an gittiğin tepe. Sarıda da bekliyorlar bak. Bir yerden oynayalım ya hafif hafif.
Arabayı bırakacağım, hazırlanın.
Çok açık burası. Çok alan, çok alan dışıyız kanka burada.
Burayı alıyorum.
Eve, eve gerçi yanaşamazsın. Tamam, yapacak bir şey yok. Infom'da. Arkasında onun. Tamam, öyle.
Bir kişi daha var orada. Sisin içinde.
Arkadaşı var.
Çipini almaya çalışıyor. Bayılttım ben onu. Adamı uçtan gördüm, bayılttım abi. Tepeden atan nereden atıyor onu anlamadım. Yanaşıyor.
Arkadaşı geliyor.
Abi ne yapalım, sise yanaşalım mı?
Onu da ben yıktım.
Abi termalle görmüyor musunuz? Termalle baksanıza.
Termal kim de bilmiyorum.
Görüyoruz görüyoruz, onunla bak.
Bayılt kanka.
Arkadaşı gidiyor. Bekle, onu da yıkacağım.
Amına koyayım, yine mi biri geliyor sikim.
Öldürdüm.
Oha. Takım bitirdin lan.
Dördü de bitti. He. Termalle yıktım.
Solda fişek alanlar vardı biliyor musun? Onlar da sıkıyordu ama bize şu an sıkan yok herhalde.
Temiz şu an.
Ben şöyle içeri giriyorum, bir canımı dolduracağım. Senin arabaya da benzin basabilirim aslında.
O üstte yine bir kişi var mı?
Var, biri sıktı şu an. Susturucuyla mı attı? Bir şeyle attı ama.
Şu an boş.
Evler, evlere gideceğiz mi şu yukarıya, tepeye?
Alan geliyor zaten. Alana gidelim. Gelin. Hadi gelin.
Arabayla mı gidiyoruz?
Yo, yayan gidelim, yakın.
Ben bir numarayı alayım.
Kanka iki kişiler.
Aynen Kadir al gel.
İki kişiler, iki kişiler.
Öldüler lan.
Şama dört hızlanın.
Üf.
Araç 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 araç. Araçla gidelim hadi.
Bom bomba attım abi, dikkat et.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Gel gel. Gitti adamlar, haydi haydi. Haydi.
Siz çıkın, araba var bende.
Hadi gel.
Çık çık, arabayla geliyor. Ulan şansa bak ya. Şerefsizler arabaya geliyormuş.
Arabayı bence burada bırakalım. Ne diyorsunuz?
Olur olur kanka, aynen girelim şuradan.
Sol taraf dolu. Sol tarafta adamlar bak.
Soldan sıkıyorlar.
Sistemişler, sistemişler.
Susturucuyla atan var zaten ya. Nereye bakacağız?
İki kişi bak, iki kişi açıktaki koşuyor.
Info verseniz görmedim ben.
Burada.
Üf.
Araç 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 araç. Araçla gidelim hadi.
Bom bomba attım abi, dikkat et.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Gel gel. Gitti adamlar, haydi haydi. Haydi.
Siz çıkın, araba var bende.
Hadi gel.
Çık çık, arabayla geliyor. Ulan şansa bak ya. Şerefsizler arabaya geliyormuş.
Arabayı bence burada bırakalım. Ne diyorsunuz?
Olur olur kanka, aynen girelim şuradan.
Sol taraf dolu. Sol tarafta adamlar bak.
Soldan sıkıyorlar.
Sistemişler, sistemişler.
Susturucuyla atan var zaten ya. Nereye bakacağız?
İki kişi bak, iki kişi açıktaki koşuyor.
Info verseniz görmedim ben.
Burada. Bir yedi.
Kayan, kayanın arkasında o.
Öldürdüm.
Tepe ardı kanka.
Şurada var.
Tepe ardı, sarı işaret. Şurada. Sezgin kafanı vuracağım, dikkat et. <laughs> Sola biri geçti ama ha, sola biri geçti. İki kişilerdi bunlar Mustafa.
Baba sanki baydı biri ya.
Arkadan mı oynuyor bir?
Biri baygın düştü orada. Oo, biri sıktı. Yakın sıktı.
Abi o sisin içinde bir yerde işte o adam.
Çıkacak, çıkacak, çık çıktı, çıktı şurada bakın.
Bizim solda da biri var turuncu markta da, onu diyor.
Ohohohoho!
Helal, çok iyiydi.
Abi nasıl bayıldı o?
Süper.
Gördün mü? Sezgin.
Çok iyiydi.
Kafanın ucu görünüyor sadece Sezgin. Şurada adam.
Abi şurada araba var. Adam var.
Yedi bir tane. Sarı mark.
Araba var.
Sarı mark. Kayada.
Yıktım.
Adamsın süper. Bir daha gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor şurada.
Abi çok iyiyiz ya. Tamam.
Yedi bir tane.
yedi bir.
Benden de yedi.
yedi bir.
Ya da senden yediğini ben yedi anladım. Bilmiyorum. Bir tane yedi ama.
Fark etmez sen de.
Alan geldi.
Cam basıyor muhtemelen.
Şöyle arabayı yanaştırayım abi ben de. Lazım olacak.
Araba var. Adam var.
Yedi bir tane. Sarı mark.
Araba var.
Sarı mark. Kayada.
Yıktım.
Adamsın süper. Bir daha gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor şurada.
Abi çok iyiyiz ya. Tamam.
Yedi bir tane.
yedi bir.
Benden de yedi.
yedi bir.
Ya da senden yediğini ben yedi anladım. Bilmiyorum. Bir tane yedi ama.
Fark etmez sen de.
Alan geldi.
Cam basıyor muhtemelen.
Şöyle arabayı yanaştırayım abi ben de. Lazım olacak.
Alana ölmesi lazım.
Bir kişi daha var orada.
Kayada kayada. Abi canı kalmadı onun.
Gene yedi.
Canı kalmadı. Alana ölecek.
Gene canlı. Aynen.
Ben bir benzin basıyorum beyler.
Ya sis basıyor şurada.
Ölür o ya.
Şurada
Alana düştü.
Öldü öldü.
kayanın arkasında.
Alana düştü abi.
Alana öldü.
Ölmüştür ölmüştür.
Benzini doldurdum ben.
Alana gidelim köprü. Köprü adama gidelim. Boostları basın abi, doldurun, fullleyin gidelim.
İsterseniz gelin arabayla girelim. Arabayla girelim mi? Ben benzini doldurdum.
Yok yok, gerek yok.
Gerçi bir dakika var daha. Bu yanaş.
Arabaya hiç gerek yok. Ses yapıyoruz.
Tamam, istop ettim şöyle.
Solda araba var abi.
O yanmış.
O A F K.
Yo yo yanmış yanmış. Yanmış arabadan bahsetti de.
Şurada evde var adam bak. Şu evde var.
Abi önümüz dolu galiba ya. Çünkü önümüzde de iki araba var.
Burada adamlar var.
Turuncuda iki araba var.
Termalle görüyorum, adamlar var.
Ha şurada. Yeşil kamuflaj. Abi solda da çatışıyorlar. yüz yetmişte de görüş yok. Sarı markta şey vardı ya. Bak şurada. Sezgin. Şurada.
Görüyorum.
İçeride adam var. Normal kıyafetli. Bir de içeride kamuflajlı gördüm ben.
Ya nasıl düşmez? Abi yemiyor mu bu adam? O evi alamaz mıyız? Çok mu ters kalır o ev?
Alandayız kanka ya. Kendimizi riske atıp da adamların kucağına gitmeyek bence.
Amına koyayım iki tane yedi lan. Benden de yedi o adam. Şu turuncuyu kim işaretlediyse orada adam var ha. Bir evlerin orada bak. Tepeyi alırlarsa bizi yerler bunlar.
Burada. Arka bahçe.
Düştü amına kodumun çocuğu ya sonunda. İçerideki düştü. Şurada.
Arkamız temiz.
Kanka şu da düştü. Yanaşalım istersen. İki kişi baygın orada. Ne diyorsun? Biz iki kişi gidiyoruz abi.
Ya onlar bize gelecek zaten. Onlar bize gelecek, gitmeyin boş yere.
Öyle mi diyorsun? İyi o zaman.
Bak alan bize verdi.
<clears throat> Bu arabayı şuraya cover yapalım kanka. Bu tarafta atacak çünkü. Şurada da adamlar var.
Sol oynuyor bize.
Üçüncüyü düşürdüm bunlardan. Amına koyayım ya. Şurada.
Sisi ben attım sol taraf görmesin diye.
Attım bir tane.
Sarı marktı abi. Şurada kafasını bir çıkarsa sıçacağım ağzına da.
yedi altmış iki fazla olan var mı?
Yedi tane kaldı bende. Lan orada baygın var.
Ben baydım be. Ben baydım be.
Şurada biri.
yedi bir. Şurada.
Önümüzde iki kişi.
Dikkat.
Sisin içinde. İki baygın. Şuradaydı üçüncü sanki reis.
İkisi de öyle.
Orada bir yerdeydi adam. Böyle solumu sisliyorum abi.
Çıktı geliyor. O da öldü.
Öldü o da, öldü o da, öldü o da.
Yırttım birine.
Kill vermeyin, kill vermeyin. Kill verme. Önümüz yanaştı yalnız ha.
Bura temiz.
Beyler önümüz yanaştı. Önümüz yanaştı abi. Şu taraf var ya. Full yanaştılar şu an.
Yo, orada boş. Termalden görmüyorum şu an.
Allah Allah, onlar sıkıyordu.
Boş. Araba arkası. Yıktım. Araba arkası bir yıkıldı.
Bomba lazım ya. Bu adamlarda bomba yok.
Yıktım iki. Öldü. Şurada yerde biri var.
İki tane bomba buldum.
Sonuncu adam yerde tek başına. Termalle kesiyorum abi. Helal, çok iyi.
Lan adam arkamdaymış ya.
Gelin abi.
Oğlum ben bunu siz zannediyorum.
<laughs> Adam arkandaydı.
Lan yumruk atıyor bana. Benim peşimden dolaşıyor. Ben sizsiniz sanıyorum.
O adamın silahı yoktu demek ki.
Hiç bakmıyorum. Kanka silah milah hiçbir şey yok adamda.